Evet, bu videomuzda tuzlu suyun kaldırma kuvvetini göreceğiz. Gördüğümüz gibi bardaklarda eşit miktarda su var. Birinci tuzsuz bardağımıza yumurtayı atıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurta battı. İkinci bardağa biraz tuz ekliyoruz ve yumurtayı atıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet, yumurtayı attık. Gördüğünüz gibi yumurta batmadı. Bu videomuzda tuzlu suyun kaldırma kuvvetini gördük. İzlediğiniz için teşekkürler.